Londra'daki dağıtım bir de anlatsana. Bayağı keyifli bir olay o.
Kardeşlerimiz geçtiğimiz hafta Birleşik Krallığa bağlı 3 ülkede sizin yaklaşık 50 bine yakın eserinizi ücretsiz dağıttılar. İlk olarak İngiltere'de yaklaşık 24.500 kitap Londra halkına ücretsiz olarak dağıtıldı. Dağıtıma İngiltere, Türkiye, Hollanda, Almanya, Belçika, Fransa ve İsviçre'den yaklaşık 25 kardeşimiz katıldı. Quilliam Vakfı'nın adresine kitap bırakmak için gittiklerinde adresin bir postane içinde bulunan bir posta kutusu olduğunu görmüşler. Neticede vakfın sabit bir yeri ve adresi olmadığını görüyorlar. Baktıklarında vakfın güya güvenliği sebebiyle adresinin belirtilmediğini söylemişler. Boşnakça, Malayca, Urduca ve Sırpça kitaplarınız ilgili derneklere hediye edilmiş. Türkçe Büyük Mehdiyet kitabı Şeyh Nazım Hazretleri'nin Büyük Londra dergahına hediye ediliyor. Memnuniyetle kabul ettiler ve selam söylediler. Chatham House'a da gidip Amerika'nın göremediği PKK, karanlık tehlike bağnazlık, fosiller evrimi reddediyor, İslam terörü lanetler ve Hristiyanlar Hazreti İsa'yı dinlesinler eserlerinizi hediye etmişler.
Lan kediyi bile delirtmiş adamlar ya. Hayvancağız göstersene. Garibimin baksana. Aklını teslim etmiş. Acayip şeker. Evet.
Birleşik Krallığa bağlı İskoçya'nın başkenti Edinburgh'da 12.000 adet İngilizce Fosiller Evrimi Reddediyor isimli eseriniz Edinburgh halkına ücretsiz olarak dağıtıldı. Dağıtıma İskoçya, İngiltere, Türkiye, Hollanda, Almanya, Belçika, Fransa ve İsviçre'den yaklaşık 15 kardeşimiz katıldı. İskoç Müslümanlarına sizin eserlerinizden hediye ediliyor. Sizi tanıdıklarını ve memnuniyetle kitapları kabul ettiklerini söylediler. İslamiyet'i sonradan kabul etmiş olan Richard ve Andrea ile de tanışıp sizin kitaplarınızdan hediye ettiler. Onlar da büyük bir memnuniyetle kitapları kabul etti.
Şu ufaklıkları bana bir göstersene. Bayağı şeker ikisi de. Evet.
Birleşik Krallığa bağlı Galler'in başkenti Cardiff'te 13.000 adet İngilizce Fosiller Evrimi Reddediyor isimli eseriniz Cardiff halkına ücretsiz olarak dağıtıldı. Yine dağıtıma İngiltere, Türkiye, Hollanda, Almanya, Belçika, Fransa ve İsviçre'den yaklaşık 15 kardeşimiz katıldı. Cardiff Müslümanlarına da eserlerinizden hediye edildi. Sizi tanıdıklarını söylediler ve memnuniyetle kitapları kabul ettiler. Cardiff Mason Locası'na da eserleriniz hediye edildi.
Cardiff Mason Locası. Güzel.